Yönetim Kurulu üyelerim ve değerli misafirlerimiz, Ankara Barosu Kadın Hakları Merkezi tarafından bu yıl dördüncüsü düzenlenen Aile Hukukunun Uygulama Boyutları adlı programımıza hepiniz hoş geldiniz. Sayın Başkanımız program dışı beklenmeyen bir toplantı nedeniyle programımıza katılamadı. Bu yüzden açılış konuşmasını yapmak üzere Ankara Barosu Yönetim Kurulu üyesi Avukat Hamit Baykara'yı kürsüye davet ediyorum.
Sevgili meslektaşlarım, çok değerli konuklar, öncelikle Yönetim Kurulu Başkanımız ve Ankara Barosu Yönetim Kurulu adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Boşanma hukukunda usule ilişkin uygulamalar ve usulde değişiklik önerilerine ilişkin yapılacak panelimizde koyacakları katkılarından dolayı öncelikle çok değerli konuşmacılara teşekkür ediyorum. Ayrıca bu panelin, organizasyonun hazırlanmasında verdikleri emeklerden dolayı başta sevgili meslektaşım Tülay Hanım'a ve Ankara Barosu Kadın Hakları Merkezi emekçilerine teşekkür ederken asıl teşekkürü bugün Kızılay civarı ile ilgili olarak bilgi kirliliğine rağmen konutlarından, bürolarından buraya gelen, yaşamın içinde olmayı yeğleyen, aramızda olan sizlere çok teşekkür ediyorum. Selam ve saygılarımı sunuyorum.
Aile Hukukunun Uygulama Boyutları adlı programımızın oturum başkanı, Ankara Barosu Kadın Hakları Merkezi Başkanı Avukat Tülay Çelikyürek'i kürsüye davet ediyorum. Konuşmacılarımız Yargıtay 2. Hukuk Dairesi üyesi İnci Aytaç, Ankara Barosu Avukatı Rabia Balkanlı, Ankara 7. Aile Mahkemesi Hakimi Zerrin Togay'ı kürsüye davet ediyorum. Bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederiz.
Çalışmıyor. Böyle mi? <coughs> Sayın Yönetim Kurulu üyem, değerli meslektaşlarım, sevgili konuklar ve bugünkü açık oturumun gerçekleşmesinde özveriyle çalışmada bulunan çok sevgili Kadın Hakları Merkezi üyesi arkadaşlarım. Hepinize hoş geldin diyorum ve saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ederim. Bildiğiniz gibi geçen sene başlattık biz bu uygulamayı. Aile hukukunun uygulama boyutları başlığı altında ve geçen sene 3 açık oturum düzenledik. Fakat konunun çok güncel olması, bilgi ihtiyacına gerek duyulması ve en sonda Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'nun Nisan ayında yayınladığı bir karar nedeniyle boşanma davalarında usul konusunun tekrar gündeme getirilmesi gerekli hale geldi. O nedenle de bugünkü açık oturumumuzun konusunu boşanma davalarında usul olarak belirledik ve bu konuyu tartışmak üzere çok değerli konuklar bizimle birlikte olmayı kabul ettiler. Kendilerine öncelikle çok teşekkür ediyorum verecekleri katkılar için. Hepinizin de bildiği gibi ülkemizde boşanma davaları her yıl artış göstermekte. 2016 yılı Mart ayında TÜİK verilerine göre 2015 yılındaki boşanma davalarındaki sayı 131.982 civarında. Bu yılki veriler herhalde Mart ayında çıkacak, daha elimize geçmedi. Şimdi bu kadar çok dava varken, yani çok ciddi bir rakam, bayağı da artmakta, hatta evlenme oranından daha hızlı artış göstermekte. Boşanma davalarında usul konusu gerçekten çok önem arz etmekte. Biz nerelerde hata yapıyoruz uygulayıcılar olarak? Ne zaman delillerimizi sunabiliriz? Nereye kadar hakkımız var? Neden gizli celse yapılmıyor? Yahut ihtiyati tedbir kararı ne zaman isteyebiliriz, nasıl isteyebiliriz, nasıl verilir? İşte bütün bu hususların açıklığa kavuşturulması amacıyla bugün bir arada bulunuyoruz. Ben sözü fazla uzatmak istemiyorum çünkü çok değerli konuşmacılar size açıklamalarda bulunacaklar. Ve ilk önce Sayın Avukat arkadaşım Rabia Balkanlı'yı konuşmasını yapmak üzere sözü ona bırakıyorum. Teşekkür ederim.
Evet, Sayın Yönetim Kurulu üyemiz, değerli meslektaşlarım, kıymetli konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Boşanma davalarında usul çok yararlı olacağına inanıyoruz. Bu toplantıyı düzenleyen Kadın Merkezi, başta arkadaşım Tülay Çelikyürek ve yönetim üyelerine çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz bu boşanma davasında usul yeni bir olay değil. Hepimiz uyguluyorduk ve yerleşmiş, oturmuş bir sistem vardı. Fakat yeni HMK yürürlüğe girdikten sonra eski alışkanlıklarımızdan vazgeçmek herhalde biz avukatlara da hakimlere de çok zor geldi. Sıkıntılar yaşamaya başladık. Biliyorsunuz aile hukuku sorunu toplumu yakından ilgilendiren sorunlardır. Ve bu nedenle devletin temeli olan ailenin korunması için uyuşmazlıkların da ona göre düzenlenmesi gerekiyor. Çünkü toplumu ilgilendiriyor aile. Nitekim anayasamızın ailenin korunması başlıktaki 41. madde aynen şöyle diyor. Ailenin Türk toplumunun temeli olduğu ve devletin ailenin huzur ve refahı ile özellikle anne ve çocukların korunması için gerekli tedbirleri alacağı ve gereken teşkilatı kuracağı belirtilmiştir. Aynı şekilde ben bu toplantıya gelirken İsviçre'den alındı çünkü bizim medeni kanunumuz birebir. Ben çünkü tasarıda da çalışmıştım. Birebir İsviçre'den alındı. Ben İsviçre, Avrupa'daki, Almanya'daki usulü, aile hukukuna, boşanma davalarındaki usulü de incelemeye çalıştım. Orada da toplumun temeli olarak aile kabul edilmiş ve aile hukukundan doğan uyuşmazlıkları diğer hukuki uyuşmazlıklara göre farklı usullere ve ilkelere bağlanmasının gerekli olduğu kabul edilmiş. İsviçre'de daha önce medeni kanunda ayrı bir fasıl halinde düzenleşmişken daha sonra Federal Medeni Usul Kanunu yürürlüğe girmiş 2011'de. 2011'den sonra Federal Medeni Usul'de ayrı bir bölüm halinde boşanma davalarındaki usul özel kanunla düzenlenmiştir. Almanya'da da o şekilde. Almanya'da da usul, medeni usulde ayrı bir fasıl halinde düzenlenmiştir. Aile hukukundan doğan ihtilaflar, önemlilikle boşanma davalarındaki usul. Fakat bizim ülkemizde maalesef bu çok karmaşık bir hal almış ve de Çok değişik kanunlarda düzenleme verilmiş. Biraz önce okuduğum anayasanın 41. maddesinde yer verilmiş. Daha sonra işte 4320 sayılı yasa çıktı, sonra 6284 olarak değişti. Orada da yargılama usulüne değinilmiş. Daha sonra yeni Medeni Kanun 2002'de yürürlüğe giren yeni Medeni Kanun'da orada da değişik maddelerde usul hükümleri düzenlenmiştir aile hukuku ile ilgili. Bunun en önemlisi de 184. maddedir. 184. maddesinde yargılama usulünün nasıl olacağı tek tek belirtilmiş. Daha sonra bir yıl sonra çıkan, yürürlüğe giren Aile Mahkemelerinin Teşkilatı ve Yargılama Usulü ile ilgili yasa çıktı. Orada da 7. maddede yine boşanma davalarındaki usule 7. maddede yer verilmişti. Türk Medeni Kanunu'nda yer alan usul hükümleri yeterli olmadığı takdirde tabii ki yeni yürürlüğe giren, 2011'de yürürlüğe giren HMK'ya atıf yapmaktadır. HMK'daki genel hükümler boşanma davalarında da uygulanacaktır. Esas zaten bu dağınıklık ve de Türk hukukunda aile hukuku önemli olmasına rağmen, aile ayrı tutulmasına rağmen farklı bir usulün düzenlenmemesi işte uygulamada ve eski içtihatların şimdi HMK, yeni HMK nedeniyle uygulanmaması hem aile hakimleri nezdinde hem avukatlar nezdinde sorunlar veya çözümsüzlükler meydana geliyor. Tabii ki bu HMK oturacak genel kurul kararları ve ikinci hukuk dairesinin kararları ile işte bunların giderilmesi için bu toplantı yapılmıştır. Yani faydalanmak için avukat arkadaşlarımız bundan faydalanmak için bu toplantılar düzenlenmiştir. Gerekirse sonuçta gerekirse yeniden yasal düzenlemeye gidilmesi için Ankara Barosu harekete geçecektir. Çünkü bütün Avrupa ülkelerinde boşanma ile ilgili ayrı usul düzenlenmiştir. Bu Türkiye'de maalesef İsviçre'den alınmasına rağmen usul kısmı alınmamıştır. Atlanmıştır yani Türk kanun koyucuları bu usul kısmını almamışlardı. Şimdi Türk Medeni Kanun 184. madde ne diyor? Hakim boşanma ve ayrılık davasının dayandığı olguların varlığına vicdanen kanaat getirmedikçe bunları ispatlaşmış saymaz. Bu ne demektir? Biz avukatlar veya ülkemizde avukat tutma zorunluluğu yoktur biliyorsunuz. Vatandaş delillerini sunsa dahi mahkeme o delillere bağlı kalmadan kararını deliller dışında verebilir ama bunu gerekçesinde açıklamak gibi bir Yargıtay içtihatları onu bekliyor. Neden bu delillere itibar etmediğini de gerekçende açıkla diyor.
Hakime diğer hukuk HMK'da olan ikrar boşanmalarda yok. Ne diyor? Hakim taraflar bu konuda her türlü ikrarları hakimi bağlamaz diyor 184.3 madde. Yine hakim olgular hakkında diğer uyuşmazlıklarla ilgili yemin kesin delildir biliyorsunuz. Bu boşanma davalarında uygulanmaz. Yani yemin boşanma davalarında yoktur. İkrar yoktur. Ve hakim kanıtları serbestçe takdir eder diyor. Şimdi hakime bu kadar takdir yetkisi vermişken 25. maddeye dayanarak, çünkü 25. madde ne diyor HMK'da? Bütün dayanak o oluyor zaten. Bir de 33. madde. 33. maddede yargıçlar kanunları uygulamak zorundadır diyor. Yani emrediyor. Ne varsa madde olarak onu uygulayacaksınız diyor. 33 hakim Türk hukukunu resen uygular diyor. Buna dayandığı için de hakimlerimiz diyor ki tamam, ben tanıkları dinliyorum. Gerçekten geçimsizlik var. Bu evlilik bitmiş ama vaka olarak bunu ileri sürmedikleri için ben 33. maddeye dayanarak davayı reddederim diyor. Veya ispatlanmadı diyor. Şimdi 25. maddede şöyle diyor. Kanunda öngörülen istisnalar dışında, ki o istisnalar belirtilmişti, babalık davası gibi, babalığı inkar, vesayet davaları gibi. Hakim iki taraftan birinin söylemediği bir şeyi veya vakaları kendiliğinden dikkate alamaz ve onları hatırlatabilecek davranışlarda dahi bulunamaz. Şimdi hem hakime geniş bir takdir yetkisi veriyorsunuz, hem de diyor ki vakalarla bağlı kalacak aile hakimi. Takdir yetkisini nasıl kullanacak? Şimdi tanık geliyor kürsüde hakim. Vaka olarak şiddeti yazmış. Hakaret yazmamış. Tanıklar geliyor, şiddeti ispatlayamamış, rapor sunamamış. Ama tanıklar hakarete, yanlarında hakarete uğradığını beyan ediyorlar. Bu uygulamaya göre, bu HMK'ya göre, 25. maddeye göre hakim geniş takdir yetkisi olmasına rağmen, en iyi çözüm getirmek görevi verilmesine rağmen boşanma davalarında vakalara bağlı kaldığından hakaret yönünden karar verdiği takdirde Yargıtay 2. Hukuk Dairesi bunu bozuyor. Diyor ki taraflar vaka olarak hakarete dayanmamıştır. Siz dayanılmayan bir olay için boşanma kararı veremezsiniz. Şimdi bizim ülkemize avukat tutma zorunluluğu yoktur. Tabii ki avukat tutma zorunluluğu olsa ki bu İsviçre'de, Almanya'da boşanma davalarında avukat tutma zorunluluğu getirilmiştir. Bu tip problemler, bu tip haksızlıklara neden olunmaması için. Ama bizim ülkemizde avukat tutma zorunluluğu olmadığı için ki getirilmesi gerekiyor. Vatandaş arzuhalciye yazdırıyor dilekçesini. Arzuhalci ki bizim biliyorsunuz Türk kadınları gelenek görenek cinsel konularda konuşmaktan çekinir, şiddeti tam anlatmaktan korkar, çekinir, ensest ilişkiyi anlatmaktan çekinir. İşte yarım ağızla ne demişse arzuhalci ne anlamışsa onu yazıyor ve dava dilekçesi mahkemenin huzuruna geliyor. Aile mahkemesi delillerini de sunuyor. Ama tanıkları bir dinliyor ki dilekçede olmayan olaylarla karşı karşıya kalıyor aile hakimi. Bu durumda ne yapıyor? 25. maddeyi dikkate aldığı zaman davasını haklı olduğu halde boşanmayı gerektirecek sebepler ortada olmasına rağmen mahkeme davayı HMK'nın 25. maddesi gereği ve de 141 yargılama usulüyle ilgili maddeler gereği reddetmek zorunda kalıyor. Bir de usul ekonomisi var bizim yasalarımızda. Usul ekonomisi ne diyor? Hakim diyor, kendisi diyor dilekçeye var ama hakim anlayacak diyor içeriğini. Hakim diyor bunu çözecek diyor. Öyle bir maddemiz de var kanunlarda. Hakim diyor ne istediğini anlayacak diyor ve ona göre bir karar verecek. Şimdi çelişkili maddeler var yasalarımızda. Hakim burada aile hakimi içi sızlıyor. Boşanma gerçekleşmesi lazım. Kadın genelde kocadan eziyet görüyor, şiddet görüyor. Fakat vaka olarak şiddet sunulmadı diye veya sonradan şiddet raporu sunuldu diye davasını reddediyor. Ne oluyor? Yeniden bir dava açılması gerekiyor. Usul ekonomisi aykırı bu. Yeniden masraf yapılıyor, yeniden dava dilekçesi hazırlanıyor. Buna yani bu duruma yasal düzenleme ile çözüleceğine biz kanaat getirdik konuşmalarımızda ve Yargıtay kararlarında. Çünkü 2. Hukuk Dairesi bu HMK'yı yumuşak uygulamaya kalktığı vakitte bu sefer hakim direndiği zaman genel kurula gidiyor ve genel kurulda bozmayla karşılaşıyor. Yani direnme onanıyor. Diyor ki evet, vaka olarak bunlar ileri sürülmemiştir. Yerel mahkeme kararının direnmesi yerindedir ki bu konuda içtihat da yanımızda. Boşanma davası ile ilgili 2014 yılında vermiş genel kurul. Vakalara bağlıdır diyor hakim.
Esas numarası 2016'da, çok yeni bir karar. Böyle olunca Yargıtay 2. Hukuk Dairesi de kımıldayamıyor. Yani yumuşak uygulamak istese dahi bu karar karşısında katı bir şekilde HMK'yı uygulamak zorunda kalıyor. Ben şimdi diğer davalara baktığım, diğer Avrupa ülkelerine baktığım zaman orada istisna getirmişler. Yani evliliğin kurtulmasına ilişkin, evliliğin kurtaracak şekilde bir durumu görürse hakim, resen ona delil araştırma yetkisi veriyor. Buna da bir isim vermişler kendileri. Yani evliliğin kurtaracak şekildeki delilleri hissederse tanık beyanlarından bu evlilik, yani ya aile nedeniyle boşanmaya gitmiştir taraflar veya işte çevre nedeniyle bu evlilik kurtulabilir kanaatine varırsa aile hakimine resen delilleri toplama yetkisi veriyor. Yani nereden yola çıkıyor? Bir tanık beyanından veya gelen resmi bir belgeden bu duruma kanaat getirirse kendisi resen delil araştırabiliyor. Avrupa ülkelerinde bu genellikle bu şekilde yapılmaktadır. Yani burada önemli olan ailenin menfaatleri göz önünde tutulmaktadır. Hakime karar verirken daha çok yetki, diğer uyuşmazlıklardan daha çok bir hareket kabiliyeti vermek istemişlerdir. Ve bu şekilde sonuca ulaşıyorlar. Ama bizim ülkemizde aile mahkemesi 184'te 1'de çok geniş takdir yetkisi verilmesine rağmen ne diyor? Hakim boşanma ve ayrılık davasının dayandığı olguların varlığına vicdanen kanaat getirmedikçe bunları ispatlamış saymaz diyor. Çok geniş yetki veriyor. Hakim kanıtları serbestçe takdir eder diyor. Ama hakim duruşmayı yaparken tanık beyanından yola çıkarak kendisi resen delil toplayamıyor. Bunun bence veya siz uygulamada doğru sonuca ulaşabilmemiz için yeniden bir düzenleme ile hakime resen en azından evliliğin kurtarılması yönündeki deliller yönünden resen